Edremit'in sevilen belediye başkanlarından Avukat Tuncay Kılıç'ın cenaze töreninde, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı logolu ve Özgür Özel'li reklam tepki topladı. Cumhuriyet Halk Partisi Edremit İlçe Başkanlığı, iki dönem Edremit Belediye Başkanlığı yapan Tuncay Kılıç'ın cenaze törenine, üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in olduğu minibüs getirip, köy meydanında adeta gösteriş yaptı. Bununla da yetinmeyen Cumhuriyet Halk Partisi, parti görevlilerinin üzerine, parti logolu yelekler giydirip, tören saatinde ortalıkta dolaştırdı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu reklam dolu hareketleri, törene katılan çok sayıda vatandaşın tepkisini topladı. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Emin Yalçıntaş'ın da durumdan rahatsız olmadığı gözlendi. Tepkili cemaat, cenaze töreninde siyaset yapan bir Cumhuriyet Halk Partisi. Artık sözün bittiği yerdeyiz, ifadelerini kullandı.